Ben 22 senedir Ebru yapıyorum. Ebru'yu Budapeşte'de öğrendim. Orada hocalarım, Kültür Bakanlığı'ndan gelen hocalarımdan öğrendim. 22 senedir hem ulusal hem uluslararası alanda 40'ı aşkın sergimiz oldu ortak ve bireysel olarak. Bunun yanında Ebru'yu yaparken acaba kağıdını da kendim üretebilir miyim diye bir kağıt yapımı hevesine giriştim. Daha sonra da kenevirin geleneksel sanatlarımızda kullanılan kağıdın ham maddesi olduğunu öğrendim. Bunun üzerine kenevir yetiştirmeye, el yapımı kağıt yapmaya ve geleneksel sanatlarımızda kullanmak için hazır hale getirmeye karar verdim. Geleneksel sanatlarımızda asit oranı neredeyse sıfır olan, dokulu, güzel kağıtlara ihtiyacımız var. Geleneksel sanatlarımız derken ebru, hat, tezhip, kağıtı sanatı gibi sanatlarımızdan bahsediyorum. Bu kağıtlar ithal kağıtlar. Genellikle elde edebildiğimiz kağıtlar ithal kağıtlar ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Bangladeş'ten, Bhutan'dan, Çin'den, Japonya'dan gelen kağıtlar bunlar. Ve dediğim gibi çok yüksek fiyatlara satılıyor. Tercih edilmesinin sebebi üzerinde kullandığımız mürekkepler, boyalar tamamen doğal malzemeler ve asitsiz kağıt olunca yüzyıllar boyunca dayanan bir kağıt haline geliyor ve yaptığınız eser kat be kat değerlenmiş oluyor.
Kenevirin iç kısmı odunsu kısım.
Kağıt eskiden beri dut ağacından, ağaç kabuklarından, dallardan, bitki liflerinden ve ipekten, kumaşlardan yapılıyordu. Günümüzde de yapılıyor. El yapımı kağıtlar kumaştan da kumaşta katılabiliyor. Atık kağıt kullanılıyor. Sıfır atık olarak kenevir zaten tamamen fabrikasyon işlendiğinde Hiçbir kısmı ziyan olmadan, bir parçası bile ziyan olmadan kağıda dönüştürülebiliyor. Fakat el yapımı kağıtta şöyle bir sorunumuz var. Daha çok liflerden faydalanıyoruz. Çünkü onları işlemek çok daha kolay. Geleneksel olarak da kenevirden veya dut dallarından yapılan kağıtlarda önce dalların lifleri ayrıştırılıyor. Soyularak bu lifler ayrıştırılıyor. Sonra suda bekletiliyor. Uzun bir süre, 10-15 gün kadar suda bekletiliyor. Biraz daha liflerin şişmesi sağlanıyor. Daha sonra kaynatılıyor ve tekrar üzerindeki fazla atık maddeler, kirli parçalar ayrıştırılıyor. Ondan sonra da dibek veyahut da kağıt değirmeni dediğimiz, esasen eskiden değirmenlerde yapılırmış, su kenarlarına kurulan değirmenlerde. O değirmenin dönme kuvvetiyle birlikte tokmaklar içeride bulunurmuş. İtalya'da hala böyle bir değirmen var. Bu dövme işleminden sonra bir de kağıda katkı maddeleri karıştırarak günümüzde de geleneksel olarak da işte nişastaydı, yine doğal malzemeler, bozulmasını engellemek için bazı maddeler karıştırarak bir hamur haline getiriyoruz. Kağıdı renklendirmek için teknemize, kağıt hamurumuza boya katabiliyoruz. Bunlar gıda boyası olabilir, Ebru'da kullandığımız hazır boyalar olabilir. Veyahut da tamamen doğal soğan kabuğu olabilir, çay olabilir, ceviz yaprağından elde ettiğimiz boyalar olabilir gibi değişik malzemeler kullanılabiliyor. El yapımı kağıdın bütün yapım aşamaları şu an doğadan çok fazla uzaklaşmış olan gençlerimize, geleceğimize aktarılması için anlatılması, tanıtılması ve bilginin aktarımı çok önemli bir yer işgal ediyor. Bunu da gerçekleştirmeye çalışacağız inşallah ilerleyen aşamalarda. Şimdi iki elemanıma öğretiyorum. İlerleyen aşamalarda belki koca bir atölye kurarız ve işte okullara gideriz, yaşlıların huzurevlerine gideriz, onlara bir eğlence olur, bir etkinlik olur ve kağıdın gerçekten nasıl zahmetle hazırlandığını öğrendiklerinde daha çok kıymet bulur diye düşünüyorum.
Ben 1000 yıllık bir geleneği yaşatmak istiyorum. Ağaç %60 selüloz, kenevir ise %77 ila %85 selüloz oranına sahiptir. Bir dönüm kenevirden 4 dönüm ağaca, yaklaşık 100 ağaca eşdeğer kağıt üretilebilir. Kenevirin kısa yetiştirilme döngüsü, yani 4 ay gibi kısa bir sürede yetiştirilmesi, ağacın ise en az 20 yıl ila 50 yıl arasında bir yetiştirilme döngüsü vardır. Ormanlarımızı yok etmeden kenevirden çok kaliteli kağıtlar üretebiliriz. Ayrıca kenevirden yapılmış kağıtlar çok uzun ömürlüdür. Binlerce yıl dayanabilir, asit ihtiva etmez, üretimde ve kullanımda sağlığa zarar vermez, hiçbir atık malzemesi bırakmadan tamamı kağıda dönüştürülebilir. Kenevirden yapılan kağıt 8-10 kere geri dönüştürülebilirken ağaçtan üretilen kağıt 3, maksimum 4 kere geri dönüştürülebilir.